Evet abi, çok memnunum. Bugünkü hediye de çok güzel oldu. Abiler bize çok da iyi davranıyor. Bize dondurma falan hediye ettiler abi. Çok memnunum abi. İyi ki Aquapark abi. Buradaki Aquapark. Atakum Belediyesi'nin At- Aquapark abi.
Yaz tatili çok eğlenceli oldu aslında burada ve de bu son günkü hediye çok iyiydi. Abiler bize burada çok iyi davranıyorlar ve de burada çok iyi vakit geçirebiliyoruz. Yeni arkadaşlar edindim. Kaydıraklar da çok eğlenceli zaten. Burada görevli arkadaşlar da genç. Çok eğlenceli bir yer. Herkese tavsiye ediyorum.
Ee, çok memnunum. Ee, bize böyle bir teklif sundukları için çok mutluyum. Ne güzel kaydıraklarımızdan kayıyoruz. Hava çok sıcak, serinliyoruz ve Atakum Belediyesi'nin bu hizmetini hiç unutmayacağım.
Yaz tatilim çok verimli geçti ve çok güzeldi. Çok memnunum. Özellikle bu tesisten çok memnunum ve yemekleri falan her şey güzel, kaydırakları çok eğlenceli. Özellikle değişik şekilde kaymak falan çok eğlenceli.
Evet, memnunuz. Bekleriz. Çocuklarımız da bekliyor. Çok istiyorlar. Bugün son gün olduğuna da üzüldüler aslında. Ee, yaza erken açılış olursa daha iyi olur çocuklar için. Hani okulların son haftalarında da olabilir açılış. Ulaşım da kolay. Buraya gelişimiz de çok kolay oluyor.
Belediye Başkanımız özellikle Serhat Türkel'e çok teşekkür ederiz bu çalışmalarından dolayı. Bugün çocuklarımız, bu şehrin çocukları özellikle böyle avantajlı, böyle güzel çalışmaları her zaman yine bekleriz.
Çok teşekkür ederiz kendisine. Devamını tabii ki bekleriz. Çok iyi oldu. Gelen vardı sonuçta. İmkanı olmayan, gelemeyen çocuklar vardı. Onları sevindirdi. Çok teşekkür ederiz.